Mütevazı Lezzetler Mutfağı'ndan kucak dolusu sevgiler. Bu bölümde Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bir meyve tatlısı tarifi paylaşacağız. Hurma lokmasının yapımını öğreneceğiz. Ama isterseniz önce gerekli malzemelere bir göz atalım. Yarım kilo hurma, bir kahve fincanı pirinç, bir çay bardağı ceviz, bir çay bardağı kuru üzüm, 2 çorba kaşığı üzüm pekmezi, 1 çay kaşığı tarçın ve üzeri için Hindistan cevizi. Artık hurma lokmasının malzemelerini öğrendiğimize göre pirincimizi haşlayarak işlemlerimize başlayalım. Hadi. Tencereyi ateşe yerleştirdik. Yıkadığımız, süzdüğümüz pirinci ekledik. Üzerine şöyle 1 santim geçecek kadar sıcak su ilave ediyoruz. Tamamen şeklini kaybedene kadar haşlanacak. Pirincimiz gördüğünüz gibi şeklini kaybetmeye başladı. Yıkadığımız üzümü de ilave ediyoruz. Mevcut sudan istifade etmesi için birkaç dakika sonra ateşten alacağız. Şimdi karıştırma kabını hem de soğuması için haşladığımız pirinci ve az önce ilave ettiğimiz üzümü bırakıyoruz. Çünkü soğuması lazım dediğimiz gibi. Şöyle bunlar bir kenarda beklesin. Biz de bu arada yıkadığımız hurmaların çekirdeklerini dikkatli bir şekilde çıkartalım. Evet, son hurmamızı da hazırladık. Şimdi bu arada pirincimiz de biraz soğudu tabii. Üzerine doğal tatlandırıcı olarak üzüm pekmezi kullanıyoruz. 2 çorba kaşığı kadar. Bal da ilave edebiliriz. Bir çay bardağı iri çekilmiş ceviz ve bir çay kaşığı kadar da tarçın. Şöyle bir harmanlayalım. Şimdi bir tane hurma alalım. Bir miktar içimizden bıraktıktan sonra İyice yerleştirelim. Yani çekirdeğin yerine iç koymuş oluyoruz. Farklı ve güzel bir lezzet. Burada Hindistan cevizimiz var. Hindistan cevizimizi buluyoruz ve servis tabağına bırakıyoruz. Son hurma lokmamızı da koyduk. Çok güzel bir Ramazan tatlısı oldu. Afiyetle yemek üzere. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümde hurma lokmasının tarifini paylaştık. En kısa sürede denemenizi ve bizleri hatırlamanızı rica ediyorum. Hoşçakalın efendim.